Selam. Oyuna yeni karakter. Bu karakter Elektro Titan. Yakına gelen karakterleri elektro menzilindeki bir şeyle eğilen hasar veriyor ve elektrikli hasar. Oyuna yeni iki booleanlar eklendi. Monolith It'in karaktere verdiği hasarı karakterin hasarına göredir. Büyü kulesi size istediğiniz büyüyü buna takıp yapabilirsiniz. Mesela büyü attığında yine havai gelebilir. Görünmez olabilir ya da şurada baktığınızda Goblin Drill görüyorsunuz, yani yeni habire köstebek. Ama bu Goblin'i çıkartmıyor. Onun yerine direkt saldırıyor. Gölge yatağına gidip. Oyuna ayrıca yeni hayvanlar eklendi. Bunlar.